Evet, kiloluk geliyor. Kiloluk geliyor. Büşra abi tempoyu kaçırma. Tempoyu kaçırma. Tempoyu kaçırma. Çok güzel. Emre kepçecilik yapabilecek mi?
O balık gelsin de buraya.
Hakan abi.
Islansam ne olur?
Çok uzağa attım ben onu ya.
Peki nereden geliyor oğlum bu nereye?
Sağdan, sağ açıktan geliyor. Çok güzel akıntıya attım ya. Hayır hayır, çok güzel geliyor. Yora yora geliyor. Çok güzel. O tempoyu bozma abi.
Süleyman kopmuş
Güzel güzel güzel. Emre çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Çek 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 çek. Abi aralık verme. Aralık verme burada.
Sen geri doğru git. Gel gel, devam devam devam.
Al Emre. Çok güzel.
Helal olsun.
Vallahi tebrik ederiz. Tebrikler güçlü abi. Şuraya yakın.
Kuyruğu yok yalnız.
Kiloluk.
Kuyruk yok lan. Kuyruğu yemiş bir şey. Oha.
Lan şey mi yedi kuyruğunu? Kofana mı yedi?
Abi kuyruksuz ya.
Dur bakalım yeni mi kopmuş?
Yo.
Evet, kofana saldırmış.
Daha önce.
Yok yok, önce olmuş bu önce.
Yo, önceden.
Yeniden kuyruk çıkıyor bak.
Yeniden olmuş. Yeniden kuyruk çıkıyormuş.
Bu mundar ya, bu yenmez at.
Abi yani ne kadar geniş bir balık ama. Evet. Dikkat ediyor musun?
Evet ya.
Tartı nerede?
Gövdesi geniş yani.